Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana. İnneke entet tevvabur rahim. Değerli kardeşlerim, bugünkü Ramazan sohbetimizin konusu kamil müminin özellikleri hakkında olacaktır. Yüce Allah kullarını dünyaya imtihan etmek için göndermiş ve imtihan etmek için gönderdiği dünyada başıboş bırakmamış, onlara yol gösterecek kılavuzlar, rehberler ve peygamberler göndermiştir. Bu peygamberlerle onlara hak yolu göstermiştir. Bu yüzden ilk insan aynı zamanda ilk peygamberdir. Hazreti Adem aleyhisselam'dan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar gönderilmiş tüm peygamberlerin görevi Allah'tan aldıkları vahyi insanlara tebliğ etmek, bildirmektir. Bu hükümleri insanlara bildirdiği süre içerisinde aynı zamanda bu peygamberler kendi toplumlarında rol model şahsiyet olmuşlar ve evvela bu Allah'ın kendilerine gönderdiği emirleri kendi hayatlarında tatbik etmişlerdir. Bu sebepledir ki insan kamil anlamda imana sahip olabilmesi için muhakkak Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi kendisine rol model şahsiyet olarak belirlemesi gerekir. Nitekim Yüce Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem için لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَةَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا buyurmaktadır. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır.
Bu ayetten anladığımız gibi kim olursa olsun, toplumun her kesimi için öğretmen olsun, öğrenci olsun, anne olsun, baba olsun, işveren olsun, işçi olsun, amir olsun, memur olsun, bütün her kesimi için Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de kendisi için alacağı dersler vardır. Müslüman tam anlamıyla kamil bir imana sahip olabilmesi için evvela Kur'an'da geçen Hazreti Peygamberlerin, Peygamber Efendilerimizin hayatlarını kendilerine örnek almaları gerekir. Nitekim mesela Kur'an'da zikri geçen peygamberlerden bir tanesi Eyüp aleyhisselam bedeni hastalığa müptela olunca Rabbine şöyle yalvarmıştı. İz nâdâ rabbehu ennî meseniyed-durru ve ente erhamur râhimîn. Hani Eyüp Rabbine şüphesiz ki ben derde uğradım, sen ise merhametlilerin en merhametlisisin diye niyazda bulunmuştu. Yani Hazreti Eyüp, Ya Rabbi ben senin peygamberinim, neden bana bu hastalığı verdin? Neden beni bu hastalıkla müptela ettin? Neden bu hastalıkla beni imtihan ettin demedi. Ben ne yaptım da başıma bu hastalık geldi demedi. Hazreti Eyüp sadece Rabbine güvenerek Ya Rabbi ben derde uğradım, sen ise merhametlilerin en merhametlisisin diye niyazda bulunmuştu. Evet değerli müminler, kamil manada iman sahibi olabilmek için hastalığa müptela olmuş bir Müslüman evvela zahiri olan bütün çareleri ararken manevi olarak da Rabbine yönelecek, elini açacak, derdini Rabbine anlatacak, Rabbinin büyük olduğu hissini kendisinde uyandıracak. Rabbinin büyüklüğünün yanında derdinin büyüklüğünden bahsedilmeyeceğini bilecek, bu şuura varacak. Gecenin bir vaktinde bütün insanlar uykuya dalmış iken hay ve diri olan, uyanık olan Allah onu gördüğü halde gecenin bir saatinde kalkıp herkes uyurken abdestini alıp namazını kılıp Rabbine el açarak yalvarmak, işte kamil mümin olan kimsenin vasfı budur değerli müminler. Ellerini açıp da Ya Rabbi ne olursa olsun, hangi dert olursa olsun ben derde uğradım, sen ise merhametlilerin en merhametlisisin diyebilmek kamil manada iman sahibi kimselerin sıfatlarındandır değerli müminler. Evet, dedik ki her manada, her alanda mümin Hazreti Muhammed Mustafa'yı kendisine örnek alması gerekir değerli müminler. Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde olgun müminin özellikleri farklı surelerde, farklı ayetlerde zikretmektedir. Bunlardan bir tanesi de Ali İmran suresinin yüz otuz dört ve yüz otuz beşinci ayetlerinde olgun müminin özellikleri şu şekilde beyan edilmektedir.
Birincisi, اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. O imanda kemale ermiş kimseler, olgun müminler, peygamberi kendisine örnek almış kimseler, onlar يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. Zorlukta, bollukta ve darlıkta ne yaparlar? İnfak ederler. Yani Allah'ın kendilerine vermiş olduğu nimeti toplumda bu nimete muhtaç olan kimselerle paylaşabilirler. Bu noktada kendilerine Hazreti Ebubekir'i örnek alırlar. Hazreti Osman'ı örnek alırlar. Nitekim Hazreti Ebubekir hakkında birçok rivayet varit olmuştur. Kendisi ihtiyaç sahibi olduğu halde yine de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem savaş için, gaza için yardım topladığında kendisi ihtiyaç halinde olduğu halde bu yardımı paylaşmayı bilmiştir. Hazreti Ömer gibi, Hazreti Osman gibi ve nice sahabeler gibi Allah'ın kendilerine vermiş olduğu nimetleri toplumda bu nimetlere muhtaç olan kimselerle paylaşmayı bilendir değerli müminler. İkinci özellikleri Ali İmran suresinde zikredilen وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ, öfkelerini yenerler. وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ, insanları affederler. Yani mesela örnek verelim, trafikte gittiğimiz sırada bir kimse bizi sıkıştırdığı zaman onlara kötü sözle veyahut da kötü bir fiille, hareketle cevap vermektense öfkesini yenip insanları affeden, bilen kimsedir olgun mümin. Evet değerli müminler. Diğer bir özelliği ise Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah iyilik yapan kimseleri sever. اَلَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللّٰهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللّٰهُ. Değerli müminler, diğer bir özelliği ise olgun müminin bir kötülük işlediği zaman, o kötülük veya bir zulümde bulundukları zaman, kendilerine zulmettikleri zaman veya başka birine zulmettikleri zaman ne yapmazlar? Hemen isyana kapılmazlar. Allah'ı zikrederler, Allah'tan istiğfar talebinde bulunurlar, bağışlanma dilerler ve yaptıkları günahlarda da ısrar etmezler buyuruyor Allah Azze ve Celle. Değerli müminler, işte sahabe-i kiramın ahlakı buydu. Sahabe-i kiramın yaşantısı buydu. İslam'ın altın çağında yaşayan öncü neslin yaptıkları buydu değerli müminler. Onlar bir kötülük işlediklerinde hemen o kötülükten sonra bir iyilik işlerlerdi ki Allah daha önce yaptığı kötülüğü affetsin. Ve Allah'tan istiğfar talebinde bulunurlardı yaptıklarından dolayı.
Nitekim bunun şanlı tarihimizde örnekleri çoktur değerli müminler. Ve onların bir diğer özelliği وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Ve onlar bile bile yaptığı kötülükte ısrar etmezler. İsterse kendi lehinde, kendi aleyhinde, isterse kendi aleyhinde olsun, kendi akrabasının aleyhinde olsun, yine de olgun müminler bile bile günahta ısrar etmezler değerli müminler. En büyük özelliklerinden bir tanesi de olgun müminin namazı huşu içerisinde kılmalarıdır değerli müminler. Nitekim Yüce Allah قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ buyuruyor. Şüphesiz ki müminler gerçekten kurtuluşa ermişlerdir. Onlar ki namazlarında derin saygı içerisindedirler. Evet, olgun müminin vasıflarını başlıca ele almaya çalıştık. Ne kadar zikredersek edelim, hepsini bir derste anlatmamız mümkün değildir. Bu vasıfları, peygamberi ahlakı kendimizde, evlatlarımızda, aile efratlarımızda tatbik etmeye çalışmamız lazımdır. Her alanda Hazreti Muhammed'i kendimize örnek aldığımız sürece inşallah mutluluğun kapısı bizlere açılacaktır değerli müminler. İki cihanda mutlu olmak dileğiyle sağlıcakla kalın. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.